Ay ay, what? Yeah. İster sürtük ona gezim, ey. Para vermem ona kesin, ey. Instagram'da binlik flexim, ey. Köklersem kesilir nefsin. Bas. Bilirsin arkadaşlarım sevmez hiç şaka. Bilirsin sevgili falan yok bizde aga. Sadece takılırım güneş doğana kadar. Sonra yüzümü ekşitirim, anlar o da. Çü çü çevir onu, sana mesaj gelmez oğlum. Kafa kırık gece sonu. Ruffles okey viski modu. Acele etme bro. Üstümde Nike bro. Bazen de gömlek bro. İstersin sen de wow. Dumanı üfledim, aldı hayatım bir renk. Sonra kankim dedi hadi yap oğlum bir rap. Asla dert etmiyorum ki ben para falan pek. Ey, ey. Çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Viskiyi bol koy da gelsin kafam tekrardan. Piç, çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Çevir soldan sağa hadi, çevir soldan sağa. Viskiyi bol koy da gelsin kafam tekrardan. Ey ey.